Merhaba, ben Özel Eğitim Alanı Öğretmeni Meryem Çam. Uzunca bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün konumuz hızlı okuma. Ee, sınıf düzeylerine göre çocukların hangi sınıfta kaç kelime okuması gerektiğinden, e, okuma hızına etki eden faktörlerden ve e, okuma hızını arttırmak için, hızlı okumayı gerçekleştirebilmek için e, neler yapabileceğimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle şundan bahsedelim. Okuma hızına ne etki ediyor? Okuma hızının birçok e, çeşitli faktör etki edebiliyor okuma hızına. Bunlar neler olabilir? Çevresel faktörler olabilir. Öğretmen baskısı olabilir, e, anne baba baskısı olabilir e, veya çocuğun kendisinin e, hazır bulunuşluğu, olgunlaşması, bunlar çok etkili olabilir. E, çocuğun kelime haznesi çok etkili olabilir. E, çünkü bunu neden söylüyorum? E, doğumdan itibaren biz bebeklerimize kitap okumaya başlıyoruz. E, ve bazı bebeklerin kelime haznesi yaşlarına göre e, ileride olduğunu, bu çocukların akademik olarak daha başarılı olduklarını görebiliyoruz. Bu yüzden çocukların her zaman e, kitaplarla haşır neşir olarak büyümesi taraftarıyız. E, başka neler etkili olabilir? Çocuğun kendi kişisel özellikleri, stresli bir yapısının olup olmaması, günlük yaşantısı, bunlar etkili olabilir. E, çocuğun göz hareketleri, el-göz koordinasyonu e, bunda etkili olabilir. Başka e, çocuk eğer parmakla takip ederek okuyorsa bu onun okumasını etkileyebilir. Eğer harfleri, heceleri, kelimeleri birleştirmekte zorluk yaşıyorsa bunların da yine etkisi olabilir. Ve daha sayamadığımız birçok nedenle çocuğun okuma hızının düşük olması sebebi görülebilir. Peki biz ortalama e, okuma hızının ne olmasını bekliyoruz? Ortalama olarak birinci sınıfta bir çocuğun kırk beş kelime civarında e, kelime okuyabilmesini bir dakikada bekliyoruz. E, ikinci sınıfta bu düzey genellikle yetmiş yetmiş üç civarında, üçüncü sınıfta doksan bir civarında, dördüncü sınıfta doksan yedi civarında ve beşinci sınıfta artık yüz yirmi kelime civarında e, bir dakika içerisinde çocuğun okuma performansı sergilemesini bekliyoruz. Peki diyelim ki çocuğumuz e, ne yazık ki beklenen hızla bir okuma sergileyemiyor. Hızlı okumasında e, gerekli performansı sergileyemiyor. Peki bu durumda bizler neler yapabiliriz? E, öncelikle şunu belirtelim. Her çocuğun e, öğrenme stili farklıdır. Her çocuğun neden hızlı okuyamadığı farklıdır. Bunun için ne yapmak gerekir? E, bir uzmandan yardım edip alabilirsiniz, öğretmenle görüşebilirsiniz.
Çocuğun neden hızlı okuyamadığını e, birlikte bunun nedenini saptayabilirsiniz. E, peki biz kendi adımıza neler yapıyoruz? E, öncelikle çocuk beklenen olgunlaşma düzeyine, beklenen hazır bulunuşluğu sergileyecek düzeye geldiyse okuma yazma eğitimine başlanmasını istiyoruz. Bunu yaptıktan sonra da çocuğa en uygun şekilde e, okuma yazma eğitiminin verilmesini destekliyoruz. Peki biz kendi adımıza neler yapabiliyoruz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Bizim genellikle yaptığımız çalışmaları içeren bir kitap var şu an elimde. E, o kitaptan örnekler vererek neler yapabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Mesela burada umarım görünüyordur. Şöyle bir etkinlik var. Rakamlar var buralarda. Çok fazla görünmeyebilir. bir, iki, üç, dört şeklinde. Rakamları adını söylemeden algılamasını istiyoruz çocuğun. Yani gözüyle takip etmesini istiyoruz. Asıl amacımız zaten burada çocuğun soldan sağa şekilde gözlerini hızlı şekilde hareket ettirebilmesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde bu etkinliği tamamladıktan sonra gözlerimizi dinlendiriyoruz. Aynı etkinliği bu sefer nesnelerle yapabiliyoruz. Yine ok yönünde güneş, dünya. Varlıkların adını söylemeyeceğiz. Sadece algılamasını istiyoruz. Ok yönünde gözlerimizin hareket etmesini istiyoruz. Gözlerimizi dinlendirdikten sonra yine aynı şekilde bir çalışmamız var. Bunlar dediğim gibi bu kitaba bağlı bir çalışma değil. Sadece örnek olması açısından ben size bunu gösteriyorum. Ee, biz bunları zaten geliştirerek çocuğun ihtiyacı düzeyinde belki defalarca, belki daha az miktarda uyguluyoruz. Yine görselleri ok yönünde inceliyoruz. Ne şekilde gitmiş? Burada da bu şekilde görselleri inceledik ve gözlerimizi biraz dinlendirdik. Şimdi çocuğumuzun göz hareketleri var. Gözlerimizi sağa ve sola şekilde oynatıyoruz. Daha sonra gözlerimizi yukarı aşağı oynatıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Gözlerimizin daha hareketli olabilmesi, e, okuma performans sergilerken satırlar arasında daha rahat geçişler yapabilmesini hedefliyoruz. Bunun dışında şimdi artık birazcık e, okuma performansını göstermeye geldik. Yukarıda bir hecemiz var, aşağıda da başka heceler var. Hızlı şekilde ok yönünde bunları birleştirmesini istiyoruz. Mesela K, L, K, T, K, L, K, Tık, K, şık gibi. Yukarıdan aşağı hızlı şekilde bunu okumasını bekliyoruz. Bu da bizim yine çok yaptığımız bir etkinlik çocuklarımızla.
Belli sesleri baz alarak kısa heceler veya kelimeler yukarıdan aşağı hızlı şekilde okunuyor. Mesela A sesini baz alarak bak, kak, sat, tak, hak yukarıdan aşağı okuma performansı sergiliyoruz. Bunu çok uzun sürede değerli, e, devam ettirmemiz gerekebilir. Daha kısa sürede yapmamız gerekebilir. Daha sonra bu kısa kelimelerde veya hecelerde gerekli performansı sergiliyorsa çocuğumuz bu sefer daha uzun, e, kelimelere ve farklı yönlere kayıyoruz. Ne gibi? Mesela yukarıdan aşağı kelimeleri okuduktan sonra bu sefer aşağıdan yukarıya okumasını istedik. Peki sadece bu şekilde akademik çalışmalar mı yapacağız? Çocuğumuz sıkılgan, daha oyuna meyilli bir çocuksa o zaman burada çok güzel bir örnek var. Ee, beraber çocuğumuzla kelimeleri okuyoruz ve sonrasında hadi bakalım bana bebek kelimesini buradan bul diyoruz. Hızlı şekilde buraya bakarak hatta süre bile verebiliriz. Bunu yarışmaya çevirebiliriz. Bebek kelimesini bulup bize söylemesini istiyoruz. Bu da yine başka bir etkinlik. Şimdi asıl bizim, e, çoğunlukla kullandığımız çalışma metodu bu. Burada metinler var. Metinler sürekli farklı kelimeler eklenerek genişletiliyor. Ne gibi? Mesela ela, ela al, ela ekmek al, ela taze ekmek al. Gördüğünüz gibi her seferinde bir kelime eklendi. Ve daha sonra aynı cümleler tekrar etti. Bu ne işe yarıyor? Çocuğun sesleri daha iyi tanımasını, daha kolay okumasını, anlamlandırmasını ve bize, e, daha hızlı bir okuma performansı sergileyebilmesini sağlıyor. Daha sonra noktalara odaklanarak hızlıca okumasını istiyoruz. Bebek, beşikte, emzik, emer, her gece gibi hızlı şekilde okumasını istiyoruz. Sonra burada göz hareketlerini hızlandırması için arada bir ok var. Ok işareti yönünde hızlıca okumasını istiyoruz. Okula git, sıraya otur gibi. Bir yandan da, e, tamamlama, devam ettirme becerisini de yine arttırmış oluyoruz. Daha sonra artık ok yönünde okumalarımızı da tamamladıktan sonra bir dakika içerisinde verilen bir metni bitirebilmeyi hedefliyoruz. Bu çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Peki biz başka neler yapabiliriz? Başka neler yapabiliriz? Mesela tekerlemeler okutabiliriz, şiirler okutabiliriz. Çünkü tekerlemeler, şiirler çocukların daha çok sevdiği ve daha çok birbirine benzeyen kelimelerin, e, bir arada olduğu metinler olduğu için çocuklar daha hızlı şekilde, daha güzel performanslar sergileyerek okuma gerçekleştirebiliyorlar. Ama buradaki en önemli şey şu, e, sabırlı olacağız. Her çocuğun bireysel olduğunu, bireysel farklılıklar sergilediğini, kendine özgü, biricik olduğunu unutmayacağız. Çünkü, e, her çocuğun okuma hızı birbirinden farklı, her çocuğun öğrenme hızı birbirinden farklı. Bir çocuk birinci sınıfı hiç problemsiz atlatabilirken, çok kısa sürede okuma yazmayı öğrenebilirken, Başka bir çocuk, e, sınıfın sonuna doğru belki bu beceriyi edinebiliyor. E, lütfen, e, birbiriyle yarışan öğretmenler olmalarına izin vermeyelim. Bazı öğretmenlerimizden böyle şeyler ne yazık ki duyuyoruz. Benim sınıfım okumaya geçti, benim sınıfım bunu yaptı gibi. Önemli olan çocukların okuma yazmaya ilk başta birinci sınıfta başlarken olumsuz tutum, e, sergilememeleri, e, daha istekli, daha azimli, daha güdülenmiş şekilde bu eğitimi tamamlamaları. Çünkü çocuk istekli şekilde eğitime katılınca inanın her şey, e, çok daha güzel, çok daha keyifli ve verimli şekilde ilerleyebiliyor. O yüzden de hem velilerin hem öğretmen arkadaşlarımızın sabırlı olması, çocuk bir yoldan öğrenemiyorsa başka bir yolda, e, bu öğrenme etkinliğini gerçekleştirmesi gerektiğini hedefliyoruz. E, bu konuda sormak istedikleriniz varsa aşağıdan yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda, e, Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Zaten bu konuda, e, bir video çekmek istiyorum. Çünkü sürekli aynı sorular geliyor Instagram'dan. E, bu soruları da topluca başka bir videoda birleştirmeyi hedefliyorum. E, abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, bildirimlere tıklarsanız da yeni video yüklediğimde hemen, e, videodan haberiniz olabilir. Beğenirseniz de beğenme bu-, e, butonuna basarsanız çok sevinirim. Acemi olduğum için bu konularda birazcık dilim sürçebiliyor. Bana ulaşmak çok kolay. E, dilediğiniz her soruyu yazabilirsiniz. Ben de ilk fırsatta cevap vermeye çalışırım. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.